Cennete giden birinin ailesi cehenneme giderse cennete giden kişi için büyük bir üzüntü kaynağı olmaz mı? Bir ayet vardı bununla ilgili. Tam hatırlamıyorum ama sorduğum soru gibiydi. Asıl kaybedenler kalkış günü kendini ve ailesini kaybedenlerdir. Bilin ki apaçık hüsran işte budur. Zümer 15.
Cehennemliklerle ilgili, cennetliklerle ilgili değil. Allahü Teala cennete gidenlerin içerisinde üzüntüye sebep olacak bütün duyguları kaldıracağını söylüyor. O cehenneme gidenlerde bu duygular devam edecek. Mesela adam cehennemden cennetlikleri görecek. Ya şuna bak ya. Beş para etmeyen adama bakalım nerede ya? Ben dünyadayken ona hiç değer vermezdim. Gel de kahrolma. Vay be, şu anneme bak, şu kızıma bak, şu oğluma bak. Vallahi onlar nerede, ben neredeyim? Ya dünyadayken ben onları kovuyordum evden. Şimdi keşke ben de onların yanına gitsem de orada onlar da beni kovsa da hiç olmazsa dışarıda yatsam. Yok. Evet. Yani bu husus şeyle ilgili. Hani ve neza'na mâ fî kulûbihim min gillin diye buldun mu?
Sorudan sonra 15.
Yani 15. ayet mi? Fa'bud mâ şi'tum min dûni fa'budu mâ şi'tum min dûni kul innel khâsirîn ha. Bu cehennemle ilgili ayeti bulmuş Aydın Hoca. Zümer suresi 15. ayet. Kul innel khâsirîn de ki asıl kaybedenler ellezîne hasiru enfusehum, kendilerini kaybedenlerdir. Yani ben verecek hiçbir şeyim yok, sen gel deniyor. Hani şimdi bu adamın borçlanıyor, ödeyecek hiçbir malı yok, malı mülk her şeyi aldıktan sonra sen de içeri atacağız deniyor ya, onun gibi düşünün. Hiçbir şey yok, sen gel deniyor, cehenneme alınıyor. O önce kendisini kaybediyor bir. Ve ehlihim, ailesini kaybediyor. Ailesi cennette de olsa beraber değil yani, onun bir zevkini yaşayamaz ki. Ama hep beraber cehennemde de olsalar birbirleriyle konuşmuyorlar. Çünkü o onun yüzünü görmek istemiyor, o onun yüzünü görmek istemiyor. Evet, yevmel kıyamet, kıyamet günü. Elâ zâlike huvel husrânul mubîn. Dikkat edin, apaçık husran, kayıp, kayıp işte budur. Evet.